Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere kendinizi geliştirmek adına okuyabileceğiniz bazı kitaplardan söz edeceğim. Önereceğim bu kitaplar hem bilgi dağarcığınızı genişletecek hem de düşünce dünyanızda önemli değişikliklere yol açacak bence. Bugün önereceğim kitaplar arasında hem sanat hem tarih hem de bilim kitapları yer alıyor. İsterseniz hiç uzatmadan hemen ilk kitabımla başlayalım. Bahsedeceğim ilk kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış olan Her Şeyin Kökeni kitabı. Her Şeyin Kökeni çok kapsayıcı bir popüler bilim kitabı aslında. Bu kitap bana üniversitedeyken bölümüm tarafından hediye edilen bir kitaptı. Bizim bölümde her dönemin başında bir açılış töreni düzenlenirdi. Onur ve yüksek onur öğrencilerine belgeleri teslim edilirdi. Ben de üçüncü sınıfın güz veya bahar dönemlerinden bir tanesinde dört nokta sıfır <laughs> ortalamayla birinci olmuştum. Bölüm birincisi olmuştum. Bu nedenle de bana e, kitap hediye etmişlerdi. Bu kitap benim o günden beri her gün e, içini karıştırdığım, her sayfasını böyle merakla ve e, ilgiyle okuduğum bir kitaptı. Gerçekten aklınızdan geçebilecek birçok sorunun yanıtını bulabileceğiniz bir kitap. Çünkü dediğim gibi çok kapsayıcı, her alanda bilgiye yer veren bir kitap bu. Evrenin oluşumundan Homo sapiens'in tarihine, vücudumuzdan, organlarımızdan, iskelet yapımızdan, uzay bilimlerine kadar her konuda bilgi edinebileceğiniz bir kitap. Merak eden herkesin evinde olması gerektiğine inanıyorum. Çok güzel, çok keyifli bir başucu kitabı çünkü. Sayfalarını karıştırmaktan, okumaktan çok keyif alacağınız, sıkılmayacağınız da bir kitap aynı zamanda. Güzel ve özenle hazırlanmış bir bilim kitabı bence. Özellikle de ilkokul, ortaokul çağındaki çocukların severek okuyacağını, bile merak etmeye, sorgulamaya, araştırmaya olan ilgilerini de artıracağına inandığım bir kitap. Bence bu kitabı mutlaka göz atmalısınız. Önermek istediğim bir diğer kitap ise Adem'in Laneti. Bu kitabın yazarı Bryan Sykes, Oxford'lu bir genetik profesörü. Adem'in Laneti isimli bu kitapta Y kromozomuna dair çok kapsamlı bir araştırma bulgusu sunuyor bize. Kendi genetik tarihinden, kendi atalarından başlıyor aslında bu araştırmayı yapmaya ve daha sonrasında tüm dünyanın, tüm insanlığın tarihine ve onların geleceğine dair bilimsel bir bakış açısı sunuyor. İçerisinde çok enteresan soruların yanıtlarını bulmakla birlikte yeni sorular üretilmesine de katkı sağlıyor Bryan Sykes. Saldırganlığın, çok eşliliğin temelleri nelerdir? Bunun Y kromozomuyla bir ilgisi var mıdır? Neden cinsiyetler var? Gen aktarımı nasıl gerçekleşiyor? Belirli özelliklerin genetik aktarımı gerçekten de mümkün mü? Evrim teorisinin ve elbette ki genetik biliminin ışığında bu soruları yanıtlandırıyorsunuz. Benim için çok keyifli ve çok e, ufkumu açan bir kitap olmuştu. Okuduğum sıralarda çok şaşırmıştım ve e, birçok konu başlığı da çok ilgimi çekmişti. Homo sapiens ve öncesinin genetik tarihini, hatta e, öngörülebilir farklı gelecek senaryolarını da anlatıyor kitapta size. E, genetiğe, biyolojiye, evrim teorisine ilgi duyan e, herkesin okuması gerektiği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ufkunuzu genişleteceğinden eminim. Sonraki kitabım ise bilimsel değil, tarihi bir e, anlatı. Kendisini tarihçi olarak tanımlamayı sevmeyen Eduardo Galeano'nun Aynalar isimli kitabı. E, aynı zamanda bu kitabın Neredeyse Evrensel Bir Tarih isimli de alt başlığı var.
Eduardo Galeano dediğim gibi kendisini tarihçi olarak adlandırmıyor ve ben hatırlatmayı seviyorum sadece diyor. Ve özellikle de kendi doğup büyüdüğü topraklar olan Latin Amerika'dan, Güney Amerika'dan bahsetmeyi seviyor. O kitapta antik çağdan günümüze medeniyetler, ideolojiler, krallar, krallıklar, yıkılan devletler, kurulan devletler, dinler, Galeano'nun o muzip ve eleştirel anlatım tarzıyla bizlere aktarılıyor. Köle ticareti, cinsiyetçilik, ırkçılık, ayrımcılık gibi konularda Galeano'nun duruşu çok net ve ben bu duruşu çok takdir ettim tabii ki. Bir çırpıda dünya tarihini kolay bir yoldan anekdotlarla öğrenmek isterseniz başvurabileceğiniz çok keyifli, su gibi akıp giden, kronolojik bir sırayı takip eden bir tarih anlatısı. Çok bütünsel bir kitap ve dediğim gibi Galeano'nun eleştirel, iğneleyici anlatım tarzıyla çok daha keyifli hale geliyor. Eğer tarihle ilgileniyor ama daha kolay tarih anlatılarını tercih ediyorsanız kesinlikle bakmanız gereken bir kitap. Bir diğer kitabım ise sanatla ilgilenenler için olacak. Sanat kitabı. Bu kitap ne yazık ki şu anda basılmıyor ve ben de yaklaşık bir yıl önce nadir kitaptan bulmuştum. Bu kitabın böyle minik küçük olduğuna hiç bakmayın. İçerisinde A'dan Z'ye beş yüz tane ressam ve heykeltıraşın kısaca hayatları, bir tane eserleri ve sanat anlayışları anlatılıyor. Her sayfada e, temsil amaçlı bir tane de eserleri yer alıyor. Kitapta benim en sevdiğim nokta şu oldu aslında. Bu tarihsel kronolojik bir sıraya göre değil veya sanat anlayışına göre de kategorize edilmemiş. A'dan Z'ye doğru olduğu için bir sayfada Rönesans döneminden bir saray sanatçısını görürken bir sonraki sayfada bir modern sanatçıyı görüyorsunuz ve sanatın evrensel ve zamanları, dönemleri aşan yönünü bu şekilde ortaya koyduklarını düşünüyorum. Aynı zamanda kitabın sonunda bir de sözlük kısmı var ve orada terimleri, sanat akımlarının açıklamalarını bulabiliyorsunuz. Bu anlamda benim hem sayfalarını karıştırmaktan çok keyif aldığım hem de birçok bilgi öğrenebildiğim bir kitap oldu. Ara ara sayfalarını çevirmekten çok keyif alacağınız bir başucu kitabı. Eğer sanata ve sanat tarihine ilginiz varsa bulmaya çalışabilirsiniz bence. Yine sanattan devam edelim istiyorum ve bir sonraki önerimde de John Berger'in Görme Biçimleri kitabından bahsetmek istiyorum. Dünyaca ünlü sanat eleştirmeni John Berger'in B B C'deki aynı isimli belgeselinden uyarlanmış bir kitap bu. Açıkçası benim okuduğum en etkileyici metinlerden bir tanesi. Kitabın temel olarak bizlere anlatmaya çalıştığı konular imgeler, resimler, bunların tarihi arka planları ve bizim onları algılayış şeklimiz. Algılarımızı şekillendiren nedir? Ne görüyoruz, ne düşünüyoruz? John Berger bu kitapta bahsettikleriyle sizi gördüklerinizi ve algıladıklarınızı sorgulamaya itiyor aslında. Çok severek okuduğum, her bir alt metninin incelenmesi gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Ben kitabı sanıyorum iki üç yıl önce okumuştum ve e, unutmaya da başladım edindiğim bilgileri. O nedenle yeniden okuma yapmayı düşünüyorum. Yeniden bir incelemeyi düşünüyorum bu kitabı. Ama ne kadar çok etkilendiğimi, ne kadar çok şey öğrendiğimi çok iyi hatırlıyorum bu kitapta. Hatta e, kitabın e, kapağında bulunan René Magritte'in, gerçeküstü bir ressam olan René Magritte'in Düşlerin Anahtarı isimli eseri de benim en sevdiğim eserlerden bir tanesidir. Şimdiden bir kült haline gelen bir kitap bence bu ve sanatla, görsel medya ile ilgilenenlerin mutlaka edinmesi gereken bir kitap.
Önermek istediğim son kitap ise David Eagleman'den Incognito kitabı. Bu kitaptan daha öncesinde psikolojiyle ilgilenenlere öneriler videomda da bahsetmiştim, hatırlayacaksınızdır. Sinir bilimci David Eagleman nöropsikolojiyi, sinir bilimi olabilecek en eğlenceli şekilde anlatıyor bize bu kitapta. Düşündüğünüz ve hissettiğiniz şeylere dair bir açıklama bulabileceğiniz, kendinizle alakalı, vücudumuz, beynimiz, sinir sistemimizle alakalı her öğrendiğiniz bilgiyle çok şaşıracağınızı düşündüğüm bir kitap bu. David Eagleman'in çok anlaşılır, çok keyifli bir dili var zaten. Araştırma bulgularından, vaka paylaşımlarından beslenen bu kitap bence size gerçekten çok fazla şey öğretecek. Bir romanı okur gibi okuyorsunuz kitabı okurken, asla sıkılmayacağınızı ve kesinlikle çok anlaşılır bir dili olduğunu sizin de fark edeceğinize eminim. Eğer sinir bilime, psikolojiye ilginiz varsa çok seveceğinizi düşündüğüm bir kitap. Bugün sizlere önermek istediğim kitaplar bunlardı. Ee, okuduğunuz takdirde bolca bilgi edineceğinizi, e, düşünce tarzınızda değişikliklere yol açacağını, birçok soruya yanıt bulacağınızı ve aynı zamanda da yeni sorular soracağınıza eminim. Kitaplara ek olarak kendimizi geliştirmek için okuyabileceğimiz e, kitap önerileriniz varsa sizlerin de tavsiyelerini yorumlarda bekliyor olacağım. Umarım keyif aldığınız ve faydalı bulduğunuz bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanalıma abone olabilir ve eğer beni sevdiyseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.